Son gelen bir soruyu hemen stüdyo konuğumuz Berrin Ergin'e sormak istiyorum. Açık Öğretim Lisesi'nden mezun olan bir kişi pilot olabilir mi diye sormuş seyircimiz.
Tabii ki hiç fark etmiyor. Yani önemli olan lise mezunu olması.
Hı hı. Yani bunun açık veya kapalı olması önemli değil diyorsun.
Hayır, hiç önemli değil.
Anladım. Peki gelelim hosteslik eğitimine.
Hı hı.
Siz de eski bir hostes olarak hosteslik eğitimi de veriyorsunuz.
Tabii ki.
Hosteslik eğitimleri için aranan kriterler nedir?
En az yine dediğim gibi lise mezunu olması gerekiyor. 18 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Boy olarak tabii bu boy standardı hava yollarına göre değişmekle birlikte biz sadece Türkiye'deki değil tüm dünyadaki hava yollarına o kriterleri alarak biz evet baz alıyoruz.
Baz alıyorsunuz.
Yani en az 1.57 olma şartı arıyoruz. Çünkü Arap şirketleri 1.57'den itibaren aldığı için bu yüzden öyle alıyoruz. Ama Türkiye'deki hava yolları genelde 1.60, bazıları 65 bu civarda alabiliyor.
Hosteslik mi yoksa pilotluk mu daha çok tercih ediliyor?
Yani şimdi tabii ki parasal yönden bakıldığında tabii ki hosteslik daha çok tercih ediliyor genç kızlarımız arasında. Çünkü onun eğitimi 2 ay sürüyor ve ücreti düşük ve 2 aydan sonra hemen mesleğe başlayabiliyor ve maaş almaya başlıyor ve dünyayı görme imkanlarına sahip olabiliyor. O yüzden hosteslik tabii ki o konuda revaçta. Ancak erkek adaylarımıza baktığımızda
İş bulma imkanları da daha fazla değil mi? Yani pilotlardan daha fazla.
şimdi hayır, daha fazla demeyelim. Kabin memurları tabii ki çok daha farklı. Kabine bir uçak için kabin memuru alındığında bir uçak için aşağı yukarı 25 kabin memuru alınıyor. Ekipler bu şekilde tamamlanıyor. Onun için yani fazla sayıları biraz fazla oluyor tabii ki. İşe yerleştirme, yönlendirme konusunda da biz eğitim alan bizden bütün öğrencilerimizi işe yönlendirme çalışmalarını yapıyoruz. Yani sertifikalarını verdikten sonra hadi güle güle git kendine bir hava yolu ara demiyoruz. Hiçbir öğrencimize bunu söylemedik. Tabii ki başarılı olması kaydıyla. Biz 2 tane sertifika veriyoruz öğrencilerimize. Bir kabin memurluğu sertifikası, ikincisi yabancı dil sertifikası. Ve bu yabancı dil sertifikası bizim için çok önemli. Hava yollarına gittiği zaman oradaki görüşmeleri geçebilecek seviyede bir İngilizce veriyoruz onlara.
Yani hosteslik eğitimi sırasında aynı anda yabancı dil eğitimi de mi veriliyor yoksa bu sınava mı tabi tutuluyor bilip bilmediklerine dair?
Tabii. Tabii. İlk aldığımız gün zaten onları bir sınav seviye tespiti yapıyoruz. Seviye tespitinden sonra uygun olan sınıflara alıyoruz onları İngilizce yönünden. 2 ay boyunca full Conversation ağırlıklı, daha çok konuşma ağırlıklı bir İngilizce eğitimi veriyoruz onlara. Pratiğe yönelik konuşma ağırlıklı bir İngilizce oluyor ve onları hava yollarında gerçekten idame ettirebilecek İngilizceye kavuşturuyoruz. Ama tabii ki bizim söylediklerimizi yapmaları kaydıyla, yani her gün tekrar şart.
Hı. Peki nedir bu hosteslik eğitiminin ayrıntıları? Onları bir açabilir misiniz?
Tabii ki hosteslik eğitiminde bir kere her şeyden önemlisi teknik ve temel bilgiler veriyoruz. Bu uçak tip eğitimlerini de kapsıyor. Biz bütün uçak tiplerini veriyoruz öğrencimize ki gittiği hava yollarında rahatlık olsun diye.
Yani Airbus, Boeing, özel jetler, bunlarla ilgili
Evet, evet. Airbus 320, 321, 300, 310, MD-88 veriyoruz ve Boeing 737 800 serisini veriyoruz.
MD.
Bunların tip eğitimlerini veriyoruz. Artı emergency eğitimlerin tamamı veriliyor. Zaten hep JAR kuralları gereği JAR'ın gerektirdiği dersler verildiği için ona göre bir eğitim düzenliyoruz. Yangın derslerimiz var. Kabin memurlarının görevleri, meteoroloji, tehlikeli maddeler eğitimi bunun içinde, makyaj, zarafet hepsi var.
Bunlar hosteslere veriliyor mu?
Efendim?
Hostesler bu eğitimler eğitim.
Tabii ki hepsi.
Peki bunu bir sınıf ortamında mı yoksa normal uçak ortamında uygulamalı olarak bir ders verilebiliyor mu? Yoksa sadece dershanede verilen derslerden mi ibaret?
Bizim derslerimiz tamamıyla hep uygulamalı. Bizim çünkü okulumuz altı katlı bir bina, oldukça büyük. Bir mokabımız var. Öğrenciye her şeyi yaşatarak öğretiyoruz zaten.
Anladım.
Uygulamalı tamamıyla.
Peki hostesler ya da pilotlar neden sizi tercih etsinler? Sizin özelliğiniz nedir? Yani bir geçmişiniz hosteslikten gelmenizden dolayı mı yoksa bu işi iyi yaptığınızdan dolayı mı sizi tercih etsinler? Sizin ayrıcalığınız nedir ki?
Bir kere şunu söyleyeyim. Duha Havacılık Okulu gerçekten konusunda uzmanlaşmış bir okul. Bizim tüm eğitim kadromuz konusunda uzman arkadaşlar tarafından oluşmuş. Öğretmen pilotlarımız 20, 30, 36 yıllık pilotlar. Hepsi konusunda belli bir isim edinmiş, belli bir kariyere sahip insanlar. Kabin eğitimleri de o şekilde, dispatch eğitimleri de bu şekilde. Yani tüm eğitim kadromuz bizim oldukça kaliteli ve herkes havacı. Ve biz bu okulumuzu aldık, bu şekilde götürüyoruz.
Daha ileri bir seviyeye inşallah getireceğiz. Olanaklarımız el verdiği ölçüde daha iyi yerlere geleceğiz. İnsanlar bizi tercih etmesinin nedeni biz havacıyız ve işimizi en iyi yapıyor diye düşünüyoruz. Hakikaten biz işimizi iyi yapıyoruz.
Anladım. Peki pilotluk kursunda diyelim ya da okulunda diyelim,
Okulunda. Hı hı.
işte PPL almak için belli bir süre var, işte belli kriterler var, imtihan süreçleri var.
Hı hı.
Başaramazlarsa daha sonra işte yeni bir hakları var.
Hı hı.
ATPL daha farklı, daha uzun süreçli bir
Tabii ki. Hı hı.
imtihan süreçleri var, okul süreçleri var, uçuş süreçleri var. Peki hosteslik eğitim süresi nedir? Ne kadar bir eğitim süresi sonrasında hostes olabiliyorlar? Daha doğrusu sizin sertifikanızı alabiliyorlar. Çünkü sizin sertifikanız da tek başına bir işe yaramıyor. Sonuçta bir havayolu şirketinin onları hostes yapmaları olarak almaları gerekiyor. Çünkü siz eğitimini veriyorsunuz, dört dörtlük belki eğitiyorsunuz ama bir iş bulmaları gerekiyor sonuçta kabin memuru olabilmeleri için.
Tabii ki. Şimdi biz 2 ay süren bir eğitim veriyoruz. Full gün bizdeler. Sabah 9.30'dan akşam 5.30'a kadar sürüyor tüm eğitimler. Günün yarım günü kabin eğitimi, meslek eğitimi, yarım günü İngilizce olarak devam ediyorlar. Eğitim bittikten sonra 2 ay sonrasında sertifikalarını, her iki sertifikayı da aldıktan sonra biz onları işe yönlendirme çalışmalarını yapıyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim, daha eğitimleri bitmeden dahi biz hava yollarına yönlendirip işe yerleştirdiğimiz çok gruplarımız olmuştur. Bunu son gruplarımız bunu açık şahididir zaten.
Hı hı.
İyi bir eğitim veriyoruz. Bizim verdiğimiz sertifika Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika.
Hı hı. Ayrıca milli
Sadece o bölümümüzü biz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne henüz bağlamadık. İnşallah onun yetkisini de yakında alacağız. Onunla ilgili çalışmalarımızı tamamlamak üzereyiz. O zaman hava yollarına gönderdiğimizde sadece şirket prosedür eğitimi alarak orada direkt olarak işe başlayabilecekler.
örneği var mı? Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir hosteslik okulu var mı? Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla yok.
Hosteslik okulu demeyelim. Bir okul var, bir kurum var. Onlar hostes eğitimini Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü onaylı olarak veriyorlar. Bayağı bir süredir, 2 senedir falan verdiler benim bildiğim kadarıyla. Ama onların asıl maksadı kendi bünyelerinde kurulmuş olan havayolu şirketinin kabin memuru adaylarını yetiştirmekti. Sonra dışarıdan diğer havayollarının adaylarını da yetiştirdiler. Fakat Sonra herhalde devam etmediler diye duydum, bilemiyorum.
Ya bu işe gönül vermek lazım herhalde devam etmek için.
Yani gönül vermek lazım. Bir de bu okulculuk işi hakikaten zordur. Okul işi zordur. Öğrenciyle uğraşmak, eğitimin sürekli kaliteli olmasını sağlamak, onların velilerine karşı sorumlusunuz sürekli. Onlarla görüşüyoruz. İnanın hepsine neredeyse akraba gibiyiz.